Aleyküm arkadaşlar. Bugün mıknatısla ilgili biraz bilgi vereceğiz. Ardından bir tane hayvana nasıl atıldığını göstereceğiz. Daha doğrusu iki farklı hayvana nasıl atıldığını göstereceğiz. Hem aparatla atacağız hem de e, elle atacağız. Aparat olmadan. Şimdi elimizde bir tane mıknatıs var. Kerbel'ın. E, bu mıknatıs aşağı yukarı yirmi otuz lira civarı bir fiyatı var. Maksimum otuz lira. Bir hayvanın da aşağı yukarı şu anki değeri otuz kırk bin lira civarında. Yani bir yirmi lira için otuz kırk bin liralık bir hayvanımızı korumuş oluyoruz. Zaten şu anda hali hazırda acil olarak kesime giden hayvanların yüzde kırkı yüzde altmışı civarı, e, zorunlu kesimlerin yüzde kırk yüzde altmış civarı sebebi e, yabancı cisim batmasından kaynaklanıyor. Bunlar da genelde tel, çivi vesaire bunun gibi şeylerden kaynaklı oluyor. Mıknatıs bunların batmasını engelliyor. Şimdi çoğu kişi diyor ki ne? E, mıknatıs hayvana zarar vermez mi? Mıknatısın hayvana hiçbir şekilde zararı yok. Normalde çivi de sabit bir şekilde dursa yine hiçbir zarar olmayacak. Ama çivi veya tel keskin uçlu olduğu için hayvanın midesine batıyor. Devamında mide zarına, mide çevresindeki zara batıyor. Basıncın etkisiyle de kalbe kadar gidebiliyor. Devamında da zaten ani ölüm gerçekleşiyor. Başta iştahsızlık, yem yememe gibi durumlar başlıyor. Hayvan e, vücut o parçayı kendinden atamadığı için kendine entegre etmeye çalışıyor. Devamında da enfeksiyon oluşuyor. Enfeksiyonla birlikte zehirlenmeye bağlı olarak ölümler gerçekleşebiliyor. Ee, şöyle bir de tel e, çivi getirdim. Gördüğünüz gibi zaten tel yapıştığı zaman sivri ucu mıknatısta kaldığı için içeride bu şekilde dönüyor. Hayvanın ömrü boyunca sürekli midesinde bu şekilde bu kalıyor. Kesime gidene kadar hiçbir şekilde dışarıya çıkmıyor. Yani ömründe sadece bir defa atacaksınız bu mıknatısı. Devamında tekrar tekrar atmanıza gerek yok. Sürekli tekrarlanmasına gerek yok. Bir defa attığınız zaman ömür boyu hayvanı bu şekilde koruyacaktır. Ki çoğunuzun da başına mutlaka denk gelmiştir. Hayvana çivi battı, öldü diye. Hayvancılık yapanların yüzde doksanı bu vakayla karşılaşmıştır. Yani bu tür şeylerle uğraşmamak için atmanızda fayda var. Ben yine nasıl atıldığı ile ilgili daha önce birkaç video paylaşmıştım. Yine buna da ekleyeceğim nasıl atıldığını. Ama eğer sizde aparat yoksa bunu da gidip internetten sipariş verebilirsiniz. İnternetten de sipariş ettiniz. Kendiniz nasıl atacaksınız? Aparat yok. Ee, eğer ineğiniz uslu duruyorsa aparat kullanmanıza da gerek yok. Ama eğer uslu durmuyorsa mutlaka aparat kullanmanız lazım. Aparat olmadan nasıl kullanırsınız onu göstereyim. Bir tane akıllı bir ineğim var. Onun üzerinde göstereceğim. Şöyle. <clears throat> Gel Ela. Ela gel.
Gel kızım gel gel gel. Korkuyor şimdi. Heh. Elimi yalamaya başlarsa. Ela gel. Elime biraz yem alacağım. Zaten sürekli beni kovalayan bir hayvan. Şöyle biraz yem aldım. Gel kızım gel. Gel kızım. Böyle yapmaz mısın sen? Pişt, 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 pişt. Şimdi kilide de almak istemiyorum. Direkt ayaktayken göstereyim istiyorum. Şimdi şu, şu şekil, şu an mıknatıs elimde. Elinizi iyicene ittirip dili geçtikten hemen sonra dilin arka kısmına doğru bıraktığınızda zaten kendiliğinden yutacaktır. Atacak mı diye bakıyorum. Muhtemelen yuttu. Yutmadı, bir daha atacağım. Ela gel. Şöyle hemen hemen dirseğime kadar gidiyor elim. Dişler de biraz sıkıntılı olduğu için böyle parmağımla iyicene ittiriyorum. Dilin arkasına kadar gitti. Tamam, şu an durduğu için yüzde yüz olarak yuttuğuna eminim. Bu şekilde kendiniz de atabilirsiniz. Biraz zorlandık ama ben hayvanı kilide almadığım için biraz sıkıntı çektim. Normal şartta hayvanın burnunu tuttuğunuz zaman iki kişi çok rahatlıkla atabilirsiniz. Lan oğlum dur işte deli. Oo. Hayvana ne zaman mıknatıs attıracağız? Biz kendimiz şahsen burada on beş on altı aylığa ulaştığı zaman hayvana mıknatısı yutturuyoruz. Yani uygun görülen bir yaşından sonra artık hayvana mıknatıs attırabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip like atarsanız sevinirim. Bu kadar.